Zümrüt Hanım için alkışlar. Sayın Zümrüt Özgüler hanımefendi, hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Zümrüt Hanım'la biz yarım e, hemşeriyiz.
Öyle mi?
E, öyle siz de baba tarafından Kayserili, anne tarafından Rodoslu değil misiniz?
Evet.
Bana bir bakın, sizce Rodos mu Kayseri mi? Hangisi daha var?
Kayseri gibi geliyor.
Değil mi? <laughs> Değil mi? Bence de. Biz, biz de Kayseriliyiz efendim. O doğrultuda bir faydası olacak mı? Zannetmiyorum. dokuz bin üç yüz puan gibi şahane bir puana ulaştılar.
Tebrik ediyorum yani.
Çok güzel bir performansla, açıkça söyleyeyim, güzel yakaladınız. Çünkü eğer ki mesela üçüncü, dördüncü sırada olsaydı, kendisinin önüne böyle bir çıta konulsaydı belki dokuz bin sekiz yüze koşacaktı. Şimdi Seda Hanım'ın hevesini kursağında bırakma vaktidir. Bence Zümrüt Hanım. Olmayacak şey de değil.
Bakın göreceğiz.
Hesabı yaptınız mı?
Yok.
Beş tane harf alabiliriz. Beşini birden alırsak eğer üç saniye arttırmıştı Seda Hanım. Dört saniye arttırmanız lazım. Benim naçizane önerim, o alabileceğiniz harflerden bir tanesini on harfli cevapların birine bırakın. Mümkünse eğer. Diğer dördünü rahat rahat yukarıdaki sorularda kullanıp arzu ettiğiniz noktaya ulaşırsınız gibi geliyor.
İnşallah.
Çünkü efendim bulmaca çözmeyi seviyorsunuz. Okumayı çok seviyorsunuz. Beraberinde yazıyorsunuz da, değil mi? Hı hı. Kelimelerle aranız hepimizden daha iyi bence.
Estağfurullah.
Var mı hali hazırda e, hazırladığınız bir kitap, yani baskıya hazırladığınız filan?
Yok. Hazır, hazırlamaya çalışıyorum.
Öyle bir planınız, programınız var yani.
Daha henüz yok. Evet.
E çıktığında bize de gönderir misin?
İnşallah tabii.
Ne güzel olur. Ne güzel olur. Sizi de bu sayede tekrar görürüz.
İnşallah.
on dört tane soru efendim. Hedefimiz dokuz bin üç yüz ve ötesi. Gelsin mi ilki?
E, evet.
Buyurun. Bambaşka bir şeyin de adı aynı zamanda bir de şöyle kullanılır. Çay ve kahve taşımaya yarayan kahveci tepsisinin adıdır efendim.
Sini.
Sini değil o. Hani böyle yukarıdan tutup salladıkları şey. Şeye de benzetmişler. Başka bir aletin de ismi. Kıyafetler içinde kullanılan bir.
Askı.
Neydi efendim?
Askı.
Askıdır o. Bildiğim kadarıyla bu askıda ekmek, hani askıda fatura filan da o da buradan çıkma bildiğim kadarıyla. Hani çay ısmarlamak, askıda hmm. çaydan e, ilerlemiş, büyümüş bir tabir. Evet. Şu anda ondan pek ilgilenmiyorsunuz. <laughs> Ben sizin ikinci sorunuza geçeyim. Bazı böceklerin başkalaşım geçirirken kullandıkları korunak. Hani bu,
Kabuk değil, kav değil. E,
hani tırtıl önce kendine bir şey, neydi o?
ay, ipek koza. Koza.
Buyurun.
Merak ettim, kimdir evin efendim kelime oyunu şampiyonu?
Dayım.
Dayınızın öyle mi?
Dayım.
Bulmaca konusunda da çok iyi demiştiniz.
Süper. Öyle böyle değil.
Bence şu anda çok güzel başladığınız için gururlanıyordur dayınız da. Ne dersiniz? <laughs> Şimdi biraz böyle naftalinli bir kelime çıkacak karşınıza. Oradan da bir beş yüz puan kazanırsak yolumuz daha rahat olacak efendim. Şuna bir bakalım. Sevilen, aşık olunan erkek anlamında Arapça kökenli bir söz. Unutulmuş bir tabir değil. Ama gündelik konuşmada kullanılmıyor. Aşığın altını çizdim. Oradan çok uzağa gitmeyin.
Hmm, aşık.
Hani bir de böyle yöresel bir oyun vardır. Göbeklerine dudak çizip.
Hmm. Hmm, ay neydi?
Neydi onlar?
Ee, ay, cümbüş diyeceğim geliyor. Yok değil.
Göbeklerini birbirine değdirerek. Neydi o ikisinin ismi?
Ay neydi ya? Hatırlayamıyorum. Bir
Alalım mı? Alalım bir tane.
köçek diyeceğim geliyor.
Köçek değil.
Değil.
Aşık ile... Hı?
Ay bir daha harf alayım.
Bir tane mi? Bir tane daha mı? Peki. Yeter bu kadar. Aşık ile M'si.
Meşik.
Meşik değil. Aşık gibi işte.
Maşık.
Maşık mıydı o? Yoksa başka bir kelimem vardı Ş ile K arasında.
Hiç bilmiyorum.
Ben olsam durdur uydururum. Maşıka kadar geldik. İşte o ı değişecek demek ki.
Maşak.
Devam.
Maşek.
Devam.
Maşuk.
Ne?
Maş, maşuk.
Maşuk. üç yüz puan değerli.
Hiç duymadım.
Öyle mi?
Vallahi duymadım.
Allah, o şeyleri gördünüz mü peki?
Gördüm.
Göbekleriyle öpüşenleri.
Evet, evet.
Allah, onların ismi işte aşık ile maşuk.
Ah.
Neyse. Ne yazık ki efendim iki tane harfimizi yedi maşuk. Ama zannediyorum ki beş harfli cevapların ikincisi telafi eder onu. Buyurun gelsin. Türlü duyguları anlatan veya bir doğa sesini yansıtan kelime. Nida. Bir de hani o işaretin de adı, noktalama işaretinin de adı. Sonuna gelen.
Ünlem.
Neydi efendim?
Ünlem.
Ünlem. bin altı yüz yaptı kasayı. Haydi gelsin altı harfli cevaplar. Bundan sonra hızlanma zamanı. Çünkü biraz süremizi de yedi o maşuk bizim. Gelsin efendim. Bilinci ve duyuları zayıflamış olan anlamında bir kelime bu. Biz bunu hakaret sözü olarak da kullanıyoruz efendim.
Deli, bunak değil.
Bilinci ve duyuları zayıf, bunak değil. Zaten altı harfli bu.
Hı hı, tabii.
Bilinci ve duyuları zayıflamış olan anlamında bir tabir bu. Biz bunu hakaret sözü olarak da kullanıyoruz. Ne bilinci ve duyuları zayıflamış adam.
Harf alayım.
Alalım bir tane daha. Rahatlatacak bizi. Eminim. S harfiyle başlıyor. Başka harfe gerek yok.
Allah.
Yani böyle biraz bilincim ve duyularım zayıfladı.
Sarsak.
Nedir?
Sarsak.
Sarsak değil o.
Ay nedir ya?
Biraz sarsakladım mı? Mm-mm.
Sersem.
Bak o olabilir mi acaba? Zümrüt Hanım biraz daha atak ne olursunuz?
Sersem.
Bak süreden korkuyorum diyordunuz ya, artık korkun.
Evet.
<laughs> bir dakika yirmi iki saniye kaldı.
Evet.
Halen dokuz bin üç yüzü aşabilecek durumdayız ama biraz daha böyle tırnakları geçirmek lazım. Hadi Zümrüt Hanım, buyurun yeni soruya. Hakem yargısıyla karar uyarınca yenildim, hakem yargısıyla yenildim.
Hakem yargısıyla.
Hakemin altını çizdim. Oradan çok uzağa gitmeyin. Alacağız o zaman o harfi.
Evet.
Aldık o zaman o harfi. Hı.
Hükmen.
Durdursak mı? Bravo. Hala şansımız var. Siz ama <laughs> inanmıyorsunuz olabileceklere. Peki efendim. Buyurun yeni soruya. Tekrarlanması uzun sürmesi dolayısıyla bir şeyden hoşlanmaz veya sıkılır duruma gelmek, bıkmak.
Us- usanmak.
Bıkmak. Durdurun, durdurun, süre gidiyor.
Usanmak.
yedi yüz puan. Gelin en azından şöyle yapalım. Cevabı buldunuz mu? Önce buna basın.
Ama ya değilse diye korkuyorum.
otuz saniye var sonra. Değiştirirsiniz isterseniz otuz defa. Çünkü her seferinde önce cevabı iki defa söyleyip sonra buna basıyorsunuz. Zaten az olan sürenin beş saniyesi gidiyor.
Tamam.
Yetişemeyeceğiz sorulara. Hadi yenisine. Toprak emekçisi. Hem çiftçi anlamında kullanılır hem toprakta çalışan işçi anlamında kullanılır.
Irgat değil.
Irgat değil de.
Ee, emekçi değil.
Mm-mm, mm-mm.
Toprak emekçisi, çiftçi değil.
Bir harf alalım, durduralım.
Evet.
Durduralım ama. Çünkü bu alabileceğimiz son harf. Başka harf alma hakkımız kalmadı.
R.
R harfiyle başlıyor.
Rençber.
Oldu bitti altı yüz puan değerinde. Bakın dikkatinizi çekerim. Bir milli kalecimizin soyadı bile demedim. Zümrüt Hanım kendi başına buldu. Gelsin yenisi. Bundan sonra harf almak yok. Göreceğiz, basacağız. Sürede gitmesin böylelikle. Çünkü unutmayın dört saniye arttırmanız lazım. Halen dokuz bin üç yüz olur Zümrüt Hanım. Buyurun yeni soruya. Hem sevgi hem de dostça konuşma, yarenlik. Arapça kökenli bir sözcük aradığınız. Hem sevgi anlamına geliyor hem de dostça konuşma.
Muhabbet.
Muhabbet. Buyurun.
Beş tanecik soru kaldı. Beşine birden hiç harf almadan cevap veriniz efendim. Üzerine de dört saniyecik arttırınız. Zaten harf alamayın.
Kaçıncı sorudaydık?
Son sekiz harfli cevaptayız. Bu bittikten sonra dört tane kalacak.
Hmm.
Yani olabilecek bir iş bu. Hakikaten.
Hiç harf alamıyorum.
Almayacaksınız ama yani bir tek on harfli cevabınız var. Bir tane ondan korkuyorum. Diğerlerinin hepsini hiç harf almadan cevaplar Zümrüt Hanım diyorum içimden. Mesela bu. Muhabbetten de kolay. Buyurun bir gelsin. Mastarla bitiyor mekmak. Ürkerek istemsizce tepki vermek. <gasps>
Korkarak.
Korkmak gibi bir şey, evet.
Ürkerek, korkarak. Hmm.
Ürkerek istemsizce şöyle bir <gasps> mekmak.
İrkilerek. İrk, irkilme.
İrkilmek. sekiz yüz puan. İyi miyiz?
<laughs>
Hadi gelsin yenisi. Çift tekneli deniz taşıtı. Hani böyle görmüşsünüzdür onları. İki tane teknesi var bunların. Ne?
Hmm, şey M ile başlıyor. Ay. E,
Bir M var işin içerisinde de acaba başında mı o?
e, matlon.
Mm-mm.
Neydi? Ay.
İki tekneli. Gözünüzün önüne geldi değil mi?
Evet, evet, evet. Ay neydi o?
Böyle geniş oluyor onlar daha.
Ay. E, kata, kata,
Ha gayret, ha gayret Zümrüt Hanım. Kat.
katamaran, katamaran.
Duydunuz mu? dokuz yüz puan demek bu. İşte bu. Çok güzel atlattınız efendim. İşte bunu bir daha bir on harfli de yapmanızı rica edeceğim. Ama bu soru değil o soru. Bu soru çok basit. İki kelimeden oluşuyor. Şöyle soruluyor. Buyurun. Unutmayın, iki kelime. Kadın kuaförlerinin klasik düğün modellerine verdikleri addır.
Hmm, neydi o ya?
Düğünün öznesi için yapılan model.
E, gelin başı.
Gelin başı dokuz yüz puan değerinde. Ha gayret, şu katamaranı nasıl böyle sanki tekrar inşa eder gibi kelimeyi çıkartmıştınız. Onu bir daha yapacaksınız. Son soru çocuk oyuncağı Zümrüt Hanım. Çocuk oyuncağı. Buyurun efendim. İnsan bilimi uzmanı.
Antropolog.
Nedir efendim?
Antropolog.
Zümrüt Hanımcığım. Hiç korkmama gerek yokmuş. Tamam. Son bitmedi.
Bitti mi? Ha.
Şu anda <laughs> sekiz bin üç yüz puandasınız. dokuz bin üç yüz yapabilecek de durumdasınız. Harf almayacaksınız. Gördüğünüz gibi basacaksınız yine. üç saniye arttırmıştı. Hatırlayacaksınız Seda Hanım. Siz ne kadar arttırırsanız o kadar kar. Gelsin mi?
E, harf alamıyorum.
Tek kelime. Alamıyoruz.
Alamıyorum.
Alamıyoruz. Tek kelime M M diye bitiyor.
Evet.
Mek mak değil.
Tamam.
Buyurun şöyle sorduk.
Basacağım değil mi hemen?
Tabii basın. Ayağı takılıp yüzüstü düşme.
Kapaklanma.
Nedir efendim?
Kapaklanma.
Kapaklanma bin puan değerinde.
Ay süper.
Bakın bir de inanmıyordunuz.
Evet ya.
Olmaz bu iş diyordunuz.
Oluyormuş.
Şimdi ne dersiniz? Merve Hanım da aynı inançsızlıkla gelip sizi geçmesin.
Geçsin, ne yapalım.
<laughs> Bakış açısı bu olsun.
Sağlık olsun. Sağlık olsun.
Kocaman alkışlar lütfen.